Kocaelispor Teknik Direktörü Firat Gül, Karacabey Belediyespor ile 2-2 berabere kaldıkları maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
25. dakikaya kadar, yani kırmızı karta kadar olan bölümde oyun planımız tıkır tıkır işliyordu aslında. Zamanla özellikle hadi ilk yarı olmasa bile ikinci yarı oyunun kesinlikle bize döneceğinin farkındaydık. Ona göre de bir oyun planıyla çıktık. Ama tabii kırmızı kartla beraber bütün o stratejilerimiz biraz sekteye uğradı diyebilirim. İstediğimiz gibi gitmedi ondan sonraki süreç. Tabii bizim şimdi 10 kişi kaldığımızda skora ihtiyacımız olduğunda oynadığımız bir oyun şekli var. Ona dönüş yaptık. Yani 10 kişiyken de 0-0 iken de biz kazanmaya yönelik bir oyun oynadık. Yani kesinlikle oyunu kendi yarı alanımızda kabul edip bir puana razı olan bir oyun şekliyle oynamadık. O şekilde devam etmedik. 10 kişi de kaldık ama maç 0-0 iken de kazanmak için devam ettik. Yani bu şekilde bir oyun sergiledik. Devamında tabii duran toptan bir gol yedik. Onun sonrasında bir dengemiz bozuldu. İkinci bir gol yedik. Ama iyi takımlar, büyük takımlar, büyük camialar kolay kolay pes etmez. Bir ihtimaliniz varsa o ihtimali sonuna kadar zorlamanız lazım. Biz takım halinde bugün o ihtimali sonuna kadar zorladık. Oyuncularımın gayretinden çok memnunum. Çok istediler atmayı, pozisyona girmeyi. Teslim olmadılar. Bu bizim karakterimizin bir yansımasıdır. İşin en güzel tarafı bu. Sevindirici tarafı bu. Bir puan tatmin ediyor mu? Puan anlamında tatmin etmiyor ama sahada olan birlik, beraberlik, teslim olmama, tekrar skoru yakalama gibi birçok ortak payda vardı. Bu Kocaelispor adına çok büyük bir artıdır diye düşünüyorum. Bütün hamlelerimizi 0-0 iken de, buraya gelirken de, buraya gelmeden önce de, geriye düştüğümüzde de hep kazanma üzerine yaptık. Cem'in sadece orada rakibin hızlı oyuncusuna cevap vermesi için değil, Cem'in hücuma destek vermesi için, ofansif anlamda onun o hızından, 3. bölge becerisinden faydalanmak için aslında öyle bir değişiklik yaptık. O da kazanmaya yönelik bir hamleydi. Okan biraz oyundan düştü. Çünkü 10 kişi 20 dakika tek başına pres yapmak zorunda kaldı. İkinci yarı bir 10 dakika daha gitti. Baktım oyundan düştü. Oraya daha dinamik bir oyuncu almanın doğru olduğunu düşündüm. Çünkü gole ihtiyacımız vardı. Rakip stoperler çok rahat oynarsa bu bizim için bir dezavantaj pozisyonuna düşebilirdi. Çünkü rakibin stoperleri baskı olmadan oyun kurduğunda çok rahat bir şekilde savunma arkası pas atabilirdi veya işte ikinci bölge blok arasında top sokabilirdi. Onu engellemek için biraz daha dinamik bir oyuncuyla en azından son 30 dakika, 35 dakika uzatmayla beraber daha dinamik bir oyuncuyla öyle bir hamle yaptık. O da kazanma üzerine bir hamleydi. Geriye düştüğünüz zamanlarda özellikle skor olarak, şimdi hani mazeret gibi olmasın çünkü hemen söylediğim her şey mazeret gibi algılanabiliyor bazen. Biz şimdi 25 dakika <coughs> kalanında uzatmalarla beraber 75 dakika yakın 10 kişi oynadık deplasmanda. Kolay değil çünkü oyuncuların fazla efor sarf etmesi gerekiyor. Orada bizim şunu söyleyebilirim, takımımızın karakteri tamamıyla kendini dışarıya yansıttı diyebilirim. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi böyle zor zamanlarda oyuncu karakterleri, takım karakterleri, antrenör karakterleri ortaya çıkar. Biz bugün bu karakteri çok net bir şekilde gösterdik ve beraberliği yakalamamızdaki en büyük sebep dediğim gibi bu takım karakterinin sahaya yansımasıdır.